Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, yine bir videomuzda beraberiz. Ee, normalde ben aslında başka bir video yayınlayacaktım bu hafta için. Ama dün maalesef elim bir e, terör saldırısına uğradığımız için bu terör saldırısı üzerinden bugüne kadar anlattığım o komplo, komplo teorileri, teori üretme e, konularında somut bir örnekle bir beraber fikir jimnastiği yapmak istedim. Şimdi normalde dün ben bu haberi duyar duymaz aklıma tabii bazı e, hemen soru işaretleri meydana geldi. E, ve failin açıklanmasını bekledim ilk olarak. Şimdi normalde iki tane ihtimal vardı aslında benim kafamda. Bir, bunu P K K, K C K, P Y D e, örgütünün yapmış olduğunu açıklanması. İkincisi de yani belki de hiç adını duymadığımız bir örgüt açıklanacaktı. Veyahut da adını çok az duyduğumuz bir örgüt açıklanacaktı. Yani birincisi açıklandı. Yani aslında beklenen oldu gibi bir şey oldu ama işin arka tarafına baktığımız zaman acaba öyle mi? E, beraber fikir jimnastiği yapalım istedim. Şimdi normalde e, epey zamandır biliyorsunuz böyle e, saldırılar yapamıyordu P K K. Çünkü emniyet güçlerimiz hamdolsun yani e, gerekli tedbirleri alabiliyordu. E, bu olay ne zaman olduğunu düşündüğümüz zaman yani bu işin arkasında acaba yani zaten P K K'nın arkasında kimin olduğunu biliyoruz ama yani böyle sanki kamikaze saldırısı gibi biraz da açık ipuçları bırakarak e, olayı yapmaları tabii kafalarda soru işareti bıraktı. Yani beraber e, nasıl işte bunun üzerine bir teori üretebiliriz, onun da bir, bir çalışmasını yapmış olacağız. Hem de bu konuda bir fikirlerimi e, sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi bu olay hemen Türk Dünyası Devletler Topluluğu'nun e, toplantısından sonra geldi. Bu bir. İkincisi, Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapmıştı Amerika ve Avrupa Birliği ile ilgili. E, Amerika'yı direkt olarak terörün destekçisi hem P K K'nın hem de FETÖ'nün e, açık hamisi olarak ilan etti. Avrupa Birliği'ni de e, bizi elli yıldır bekleterek yani bize bir sürü sıkıntılar verdiler. Bunun da bir şekilde intikam alınacak gibi benzeri bir söz söylemişti. Bu olaylardan sonra hemen ertesinde bu olayın gerçekleşmesi akıllara şunu getiriyor. Demek ki artık büyük hesaplaşmaya doğru gidiliyor. Yani şimdi biz ne yapıyoruz? Normal e, bir Eski tip akıl yürütmeyle baktığımız zaman olaya, yani bunu P K K yaptı zaten deyip geçiyoruz. Ama biraz da işte hani ben size de geçen videolarda da anlatmıştım. Arka planda çalışan programlara baktığımız zaman işin işte o kadar basit olmadığı gözüküyor. Belki de yani bir kamikaze saldırısı gibi, yani yani emniyet güçlerimizin belki bu kadar e, proaktif davranıp hemen yakalanacağını belki düşünmemiş olabilirler ama e, biraz da yani kamikaze saldırısı gibi oldu. Açık bir şekilde yakalandılar. Farkındaysanız İçişleri Bakanı da yani biz Amerika'nın başsağlığı mesajını kabul etmiyoruz dedi. Bu açık bir meydan okuma. Ee, burada şu sonuca ulaşıyorum. Kısaca, yani bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Yani ileride e, Avrupa ve Amerika ile ilgili herhalde büyük bir çekişme başlamak üzere. Bir tarihe not düşmek için bu videoyu yayınlamak istedim. Sizin de fikirleriniz varsa aşağıya bunları yayınlarsınız. Yani Amerika artık açık açık, yani belki de arada kullandığı paravanları bile çok önemsemeyerek bize cephe almış durumda. Yani dünya üzerine de baktığımız zaman yani bir yerlerde savaş patlatmak istiyorlar. Yani Allah tabii en hayırlısını bilir. İnşallah bunlar bizim için hayra tevdil edilir Allah tarafından. Duamız bu şekilde. Bundan sonra yine e, böyle aralarda belki bu tip acil durumlar veya güncel konular, değinilmesi gereken güncel konular olursa e, aralarda belki yayın yapabilirim bu tip yayınlar ama e, ilk olarak müstakim ve münevver akıl yürütme metodu üzerine e, vereceğim örnekler üzerinden devam edeceğim. Aralarda da belki bu şekilde e, güncel konulara değiniriz. E, nasıl bir e, fikir yapısı oluşturursak e, olayları nasıl görürüz? E, onunla ilgili biraz ilk etapta çalışmalar yapıyorum. Siz de destek verirseniz inşallah bu videoların devamı gelecek. E, bu bir ara e, acil durum videosu oldu. Yine benzer şekilde müstakim ve münevver akıl, akıl yürütme, teori üretme, bize yapılan komploların somut örnekleri üzerine videolar ara ara serpiştireceğim inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Selamünaleyküm.